Bir veya şimdi onu hatırlamaya çalışacağım da herhalde Sedat Peker herhalde birinci videoyu çekmişti. Ben onunla görüntülü görüşmede görüştüm. Pelikan'la alakası yok diyor. Anlattığım görüşme, onları yaptım ben. Üçüncü videonun on yedinci dakikasından ne, ne konu? Benim kafamı karıştıran ne oldu biliyor musunuz? Çok basit bir şey. Üç günde bir video çekiyor çünkü. Biz şimdi haftada bir diye tuttuğumuz için anlatabiliyor muyum? Birinci video çekti. Üç gün sonra bir tane, üç gün sonra bir tane daha. Yaptığı için bizim kafamız karıştı. Üçüncü videoda benden bahsediyor. Bir veya ikinci videoda değil. Çünkü aralıklar çok az olduğu için de çekiyor, ondan sonra yayınlıyor ya. Bütün mesele orada. Vay Fatih Tezcan Sedat Peker'le ben herkesle görüşürüm, ben gazeteciyim ben. Hain olmadı, hainliğini görmediğim sürece.